Gel abi gel, gel sen böyle otur gel.
Kırklareli Masterlar ve Veteranlar takımı. Geçen sene burada biz başlattık. Allah'ın izniyle şimdi e, hep beraber bunu devam ettireceğiz bu sene. Geçen sene amatör olarak başladık bu işe. Bu sene geçen seneki eksiklerimizi yapmamak için yeni bir ekip oluşturduk. Sizleri aramıza kattık. Daha profesyonelce yapacağız. Hepinizin yardımlarıyla Allah'ın izniyle bu sene o Türkiye şampiyonasını, o kupayı buraya getireceğiz. Ben buna hoca olarak size baksın, birbirini tanısın. Artık yolda yürürken artık biz bir ekibiz, bir, bir arkadaşız. Herkes bir aile olacak. Bu kırk kişi, otuz kişi yolda birbirimizi gördüğümüzde, birbirimize işimiz düştüğünde herkes birbirinin işini yapacak, birbirine selam verecek, birbirinin iş yerine gidecek, arkadaşlığımızı geliştireceğiz. Önce bir takım olacağız, sonra o kupayı buraya getireceğiz. Allah'ın izniyle ben Hikmet abiye, başkanımıza sözü bırakayım. Kendisi sağ olsun büyük fedakarlık yaparak işlerinden arta kalan zamanlarda bize ilgilenecek, bize başkanlık yapacak.
Değerli arkadaşlar, böyle mübarek bir gecede Ramazan ayında bizleri iftar sofrasında toplayan bu arkadaşlara hakikaten hepiniz adına ben teşekkür ediyorum.